Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subnautica'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son, yani önceki bölümde bir ada bulmuştuk ve adadan aynı yaşam, yani kaçış kozamız gibi bir yaşam alanı çıkmıştı. Ondan sonra da uzaylılarla alakalı bir bölüm, bir şey bulmuştuk. Bu bölümde ise, e, bir ay havuzu yapacaktık. Ondan sonra da bir lazer şeyi bulacaktık. Neydi onun adı? Şu an hiç hatırlamıyorum açıkçası. Ee, şurada olması lazımdı. Heh, lazer kesiciyi bulacaktık. Zaten bir parçası kalmış. Onun dışında şu olası Degasi yaşam alanına gideceğiz ve on üçüncü yaşam kozasına uğrayacağız. Ee, şimdi yapmamız gerekenler bir karnımızı doyurmak açıkçası. Ee, gitmeden önce bir karnımızı doyursak güzel olabilir. Onun dışında lazer kesiciyi ve, e, ay havuzunu bulmadan önce şu iki yere gideceğim. Tamam, bütün yemeklerimi pişirdim. Şunları yiyelim. Şu biraz fazladan kaldı ama bunu da yiyelim. Şu iki tane de suyumuzu içtik mi? Tamam. Bu arada önceki bölümde şu mor tableti bulmuştum. Fakat unutmuştum, ondan sonra hiç bahsetmemişim. Bu mor tabletin gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum ama belli ki yazdığına göre de uzaylı tabletiymiş. Bunu muhtemelen ileride işimize yarar. Şimdi denizaltımıza atlayalım. Zaten üzerimiz boş olduğu kadarıyla bir tane de pilimiz varmış. Hemen şuna bir bineyim. Şu an bizim iki yüz derinliğimiz var.
Welcome aboard, Captain.
iki yüz metre derinlik ve şurası bizden iki yüz elli istiyor. Açıkçası yakın olduğu için hemen şuradan ilerleyeceğim. Belki elli metreyi aşabiliriz şeyden, yüzerek. Hızlı hızlı ilerleyelim hemen. Sanırım girişimiz buradan olacak. Şu yaratık çekilsin de zarar gelmesin. Allah, çok garip yerlere iniyoruz. Orada bir tane yaratık gördüm. Gene bize zarar verecekler onlar sanırım. Aha, bulduk. Biz buraya daha önce geldik mi hiç hatırlamıyorum. Umarım gelmemişizdir. Böyle atlayalım aşağı doğru.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Aslında daha iyi bir şeyimiz olsaydı daha yararlı olabilirdi.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Bunlar bize zarar veriyordu. Aha, aha zarar veriyor. Biz belli ki buraya şu an giremeyeceğiz gibi duruyor. Başka bir yerden de giriş yok zaten. Bir şeyler ol. Aha. Bize mi geliyor bu?
thirty meters.
Allah'ım bize geliyor.
Conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms.
Dur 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 dur. Şurada bir şey gördüm. Sen nesin?
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Nükleer reaktör parçası. Dur. Oksijenimiz bitiyor. Buraya belli ki daha gelemeyeceğiz. Aha, nerede lan bizim şeyimiz? Evet, mükemmel bir talihsizlik sonucunda ölmüş bulunmaktayım. Tekrardan geldim aracımıza. Buna muhtemelen bir sonraki zamanlarda gelmemiz gerekecek. Buradan kaçalım şimdi. Hiç bulaşmayalım. Bu bölümlük burası iptal oldu diyebilirim yani. Yani çıktım, daha yetişemezler zaten bana.
O zaman yapacağımız şey şimdilik on üçüncü yaşam kozasına gitmek olacak. Belki de orada lazer kesici ya da ay havuzunu bulabiliriz. Yani umuyorum ki. Zaten iki yüz metre derinlik yukarısındaymış. yüz yetmiş beş metre yazıyor. Hızlı hızlı oraya gidelim. Orayı da bir araştıralım, şöyle bakalım ne varmış. Ondan sonra zaten lazer kesiciye bakarız. Acayip yakınlaştık ve bildiğin yeni biyoma geldik. Burada yeni yaratıklar falan var. Bunları daha önce görmedik sanırım. Şurası biraz ışıklı ama bizim kozamız burada. Bakalım burada ne varmış. Etrafına bakıyorum ama şurada lityumdu sanırım bunlar. Onlar var.
The biomass in this area is dominated by plant life.
Aslında onları toplasak güzel olabilir. Bu alanda bir, bu bitki türü hakimdir.
Picking up faint Alterra vehicle signatures.
Zayıf şekilde alter aracı izi algılanmamaktadır diyor. Burada sadece o zaman malzeme falan mı var? Dur bakalım, bir yaşam kozamıza girelim. Hadi. Hiçbir şey yok mu? Sadece bu mu var? Her güzel bir eşya falan olsaydı.
Integrating new P D A data.
Başka lityum var mı acaba? Ona bakıyorum. Çünkü lazım, gerçekten çok lazım. Burada bir şey buldum. Ay havuzu parçası çok güzel.
thirty seconds.
Tam gerekli olan şey. Hazır buraya gelmişken bunu bulmak gerçekten iyi oldu açıkçası.
New blueprint acquired.
Ee, bu şey için gerekliydi. Derinlik modülü yapabilmemiz için gerekliydi. O yüzden güzel oldu. Tekrardan ölmeden aynı problemi yaşamadan girelim şuraya. Şimdi bir bakalım ne, nasılmış tasarımı. Şuradan ay havuzu. Yüksek düzeyde enerji tüketen ve yapısal gereksinimleri olan araç demirleme bölmesi. İki tane titanyum, bir tane yağlayıcı ve iki tane kurşun gerekiyormuş. Bunu yapmak için de şu, e, yapıcı şeyi vardı ya, ondan yapmamız gerekiyor. Şu yaşam alanı yapıcısını. Bunu da yapacağız ama ilk önce şu lazer kesicisini bulsak daha iyi olabilir. Fa- başka lityum var mı diyecektim. Şurada bir tane daha varmış. Bunu da alalım. Nerede? Ha, şurada. Topla bunu da. Şimdi, e, daha iyi bir oksijen tüpü yapabilmek için bize ne gerekiyordu? Şurada neredeydi o? Bir dakika. Ha, yüksek şu. Bizde sıra yok. Bu muydu? Bizimki sıradan. Ha tamam, yüksek. Bundan yap. Bir tane gümüş cevheri gerekiyor. İki tane cam ve dört tane titanyum. Aslında gerekli olan, yani bulmamız gereken tek şey gümüş cevheri. Acaba o var mı bizim o şeyde bilmiyorum. Bakmak lazım. Onun dışında da zaten başka yapabileceğimiz bir şey yok gibi duruyor. Yani ay havuzu dışında. Şimdi o zaman eve gidelim. Ha, şurada bir tane şey gördüm. Çok yüksek sığalı tüp. Ama bunun için de şey lazım. dört lityumdan sonra da geliştirme istasyonu lazım. Onun için de gene şu yaşam alanı yapıcısı gerekiyordu. Şurada bir yerde olması gerekiyordu. Allah Allah, burada bir yerde olması gerekiyordu. Bulamadım. Her neyse tamam, şimdilik gerek yok, o zaman geri evimize dönelim.
Ondan sonra da lazer kesicisine bakalım. O nasıl yapılıyor ve nasıl yapabiliriz diye. Tamam, şimdi eve tekrardan geldim. Şu depomuzdan diyecektim, gümüş cevherimiz varmış, çok iyi. Hatta iki tane camımız varmış. Şu kuvarsları geri bırakalım, yokmuş sandım. Ama iki tane titanyum lazım bize. Bunu biz şu şurada boşaltmış mıydık yoksa koymuş muyduk? Buraya koymuşuz ama burada titanyum yok. Yok mu ya hiçbir yerde? Olması lazım. Burada metali alacağım yoksa şuradan gidip. Şurada vardır belki de orada metali. Ha, var bir tane, tamam, güzel. Alayım. Öyle geri evimize doğru ilerleyelim. Şimdi şuradan şunu titanyuma çevirelim. Ondan sonra bakalım ne kadar şey yapacak bize. Şuradan bir dakika, şunu çıkartmam gerekiyor. Aynen. Yüksek sağlığı H Q tüpü. H Q değil. Tamam, yaptık bunu. Bakalım yüz otuz beş oldu. Bayağı iyi oldu aslında bu. Nefes alma başlığı diye bir şey de geldi herhalde. Bu yoktu. Derinleri dalış yaparken oksijen tasarrufu yapar. Karbonoksiti emer. Beyinden solunabilir havaya dönüştürür diyor. Şimdik şu titanyumları da geri attıktan sonra şunu da içelim. Lazer kesiciyi nereden bulabiliriz? Biz önceden lazer kesiciyi şu taraftan bulmuştuk. Ee, şu taraftan sanırım, öyle hatırlıyorum. Oraya tekrar gideceğim. Bakalım orada ne varmış. Tamam, her şeyim hazır, artık yolculuğa çıkabiliriz. Şuraya arkamıza alalım ve ilerlemeye başlayalım. Yani bu, umarım buluruz diyorum. Arkadaşlar ben uzun bir gezim yaptım ve buraya tekrardan geldim. Ee, açıkçası birazcık araştırdım nerede nasıl bulabilirim diye. Ve buraya yönlendirdi. Birazcık araştıracağım burayı, bakalım ee, burada var mı? Böyle, şu ne bu?
Passing one hundred meters.
Ha, taşınabilir araç üreticisi.
Oxygen efficiency decreased.
Şuralarda falan var mı diye bakıyorum ama dışarıda yok gibi gözüküyor. Şu canavar saldırmasın bana. Burada bir şey, ha, bu denizaltı. Şuradan gelmiştik hatta. Hangi bölüm olduğunu hatırlamıyorum ama bir bölümde öyleydi. Ben sanırım buraya nasıl gireceğimi bilmiyordum ve buraya girmemiştim. Öyle hatırlıyorum. Birazcık araştıralım bakalım, etrafa bakalım. Nereden girebiliriz diye. Bir kapı buldum. Ha, buraya giriş buradaymış. Bakıyorum içeriye, bakalım başka ne var. Burada telsiz var. Tabii ki de çalışmıyor. Bir şey okuma şeyi çıktı. Daha demin sağ alttan. Nerede? Buradaydın.
thirty seconds.
Dur dur dur. Oksijenim bitiyor. En iyisi de şeyi buraya getirelim. Nerede benim? Aha, gene kaybettim.
Bu da kalsın, hemen acil çıkış şeyimiz olur. Hadi bakalım. Umarım bir şeyler bulabiliriz. Ha, şu şu. Şu tabureymiş. Oturak. Her neyse. Bunu da okuyalım. Ha, burada bir tane kalıntı P D A.
New blueprint acquired.
Bunun buradan yukarı çıkılıyor. Bu kapı açılmıyor zaten. Aha. Yeni bir oda. Ha, şurada tedarik sandığı var.
Integrating new P D A data.
Aldım içinden pil şarj cihazı. Buradan aşağı iniliyor. Hadi ya. Düzgün bir tane şey çıksın şu an. Şunu öldürmek lazım. Sonra başımıza dert oluyor. Burada bu yok. Nerede ya? Yok mu cidden? Taşınabilir araç üretici vesaire. Aha. Bu ne? Çekme itme silah aracı. Bunu da oku. Bu yoktu. Hatta şeyi geldi şimdi bunun. Güzel. Güzel oldu bu.
New blueprint acquired.
Yok mu ya? Ne için geldik, neyi bulduk yani? Olması lazım ama. Şuraya falan bakıyorum ama. Aa, buradan da geçiş var. Bura nereye gidiyor? Burası çıkmaz, kapalı alan. Buradan bir yere gidiliyor. Aha, bir yere geldim. Bu ne? Suban giysi parçası. Bu sanırım şey. Ee, ne olduğunu hatırlayamadım tam olarak. Bir şeydi de bu. Bir dakika, benim şeyim bitiyor. Benim gitmem lazım. Şuradan. Hayır hayır, takılma. Şuradan yukarı. Buradan. Tamam, güzel çıktık. Heh, şuradan tamam. Sanırım alet gibi bir şeydi ya. Bu arada çekme itme silahı da bayağı kolay yapılıyormuş. Bir tane kablolama setiyle titanyum. Bunu da yaparız aslında. yirmi tane gerekiyor suban giysisi için. Bu şey, yürüyen alet gibi bir şey. Iron Man'in zırhı gibi ya. yirmi tane gerekiyormuş ve ben bir tane bulabilmişim daha. Oo, bunu bulana kadar canımız çıkar herhalde. Dur şimdi şuradan ilerliyorum. Şuradan. Şöyle geç. Şöyle. Tamam, gene geldik buraya. Bakalım burada başka ne var. Açıkçası başım da döndü. Tedarik sandığı bulduk. Şurada bir tane daha tedarik.
Passing one hundred meters.
İkincisini bulduk şeyin.
Oxygen efficiency decreased.
Suban giysisinin. Bunu da al. yüzde on oldu. Başka bir şey var mı? Burada bir tane kargo şeyi var. Ha, çekme etme. Bir an sandığım şey var. Aa, burada veri terminali var. İndirdim. Ne yazıyor lan burada? Bu ne? Random atmışlar bildiğin.
Bir anlamı var mı onu da anlayamadım. Şunları da al. Ha, burada bir tane daha suban var. İndirdiğimiz şey acaba ne merak ediyorum. Deniz altına gidip gittiğimizde ona bakacağım. Hala devam ediyor. Buradan da bir giriş var ama burası bayağı uzunmuş. Burada başka bir şey var mı? Aha, lazer kesici bulduk. Tamam, güzel. Oku şunu. Hızlı bir şekilde. Ee, gene şeyim bitiyor bu arada.
New blueprint acquired.
Burada başka bir şey yok sanırım zaten. Hadi hadi, gitmedik gitmedik. Gitmedik, tamam. Son bir oksijen artık. Git, gidiyorum ben ya, artık gidiyorum. Uğraşamayacağım daha, yoksa öleceğiz yani. Birazcık daha kaşınırsak öleceğiz. Tamam, şimdi ay havuzumuzu bulduk. Lazer kesicimizi bulduk. Yaşam kozamıza gittik. Maalesef şu olası Degasi yaşam alanına gidemedik. Neredeydi o? Burada bir yerdeydi ama bilmiyorum şimdi. Maalesef oraya gidemedik. Oraya muhtemelen, e, bir artık malzeme lazım ya da suit falan lazım. Onu yaptıktan sonra gideriz. Şimdi eve gideceğim. E, şu çıkan P D A'leri okuyalım. Ya da ben direkt okur, özet geçerim. Onun dışında da başka yapabileceğimiz bir şey yok sanırım. Arkadaşlar ben şimdi bunları okudum. Bu bütün, e, gelen şeyleri, P D A'den gelen yazıları. Fakat önemli olan tek şey, e, şunda yazılan Aurora faz geçidi yapabilmek için tüm gerekli malzemeler taşıyordu falan yazmış. Yani kesinlikle bu, e, patlayan şu gemimize girmemiz gerekiyor. E, bunda gerekli parçalarımız var yani, onu söylüyor. E, lazer kesicinin parçalarına baktım. Bunun için bizden elmas istiyor. Elması nasıl bulacağımı bilmiyorum. Yani daha onu araştırmadık. Muhtemelen ben, e, lazer kesiciyi, çekme itme silahını falan her şeyi şeyde yapacağım. Adı nedir? E, video dışında yapacağım. Bir dahaki bölümde zaten şuraya girmeyi düşünüyorum. Şu gemiye girmeyi düşünüyorum. Ona girmek için de lazer kesici gerekiyor sanırım. Şimdilik yapabileceğimiz tek şey ay havuzunu yapabilmek. Ay havuzunu yapmak zaten o kadar da zor değil. Neredeydi? Şurada bir yerde. Ha. İki tane kurşun falan gerekiyor. Onu bulmak lazım. Onun dışında da şu şeyi yapabilmemiz gerekiyor. Yaşam alanı yapıcısını. Bir tane bilgisayar işlemcisi ve kablolama seti gerekiyor. Bunu yapabilmek için de altına ihtiyacımız var. Fakat bizim altınımız var mı? Varmış. Tamam, çok güzel. İki tane gümüşümüz de var. Ee, onun dışında bakır tel yapabilmemiz gerekiyor. Bakır tel için de iki tane bakır lazım. İki tane de mercan örneği lazım. Hemen onları bulayım ben. Ondan sonra yaşam alanı yapıcımızı yapalım. Şimdi ben bütün malzemeleri topladım. Bütün hepsi şu an üzerimde. Gerekli olan zaten, e, iki tane titanyum külçesi, bir tane yağlayıcı, iki tane kurşun ve onu yapabilmek için de bir tane yaşam alanı yapıcısı gerekiyor. O da onların da malzemeleri hazır. Şimdi şuradan hemen, e, yaşam alanı yapıcımı hazırlıyorum.
Ee, alalım bakalım.
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Yapıcı zorlu ortam koşullarında dayanabilen yaşam alanları yapabi-, yapabilmek için tasarlanmıştır diyor. Tamam. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şuradan bir çıkalım. Şimdi tıklıyorum. Aha tamam. Sağ tıkla açılıyormuş. Ay havuzumuz burada. Bakalım. Of, kocaman bir şey. Bunu nereye yapabiliriz ki? Aslında şimdilik şurayı yapalım. Ya, ya da düz bir alan olsun olabildiğince. Burası iyi gibi. Şurayı yapalım şimdilik. Bu zaten aynen kaldırılıyor. Bunu kaldırırız. Daha düzgün bir şey yapabileceğimiz zaman. Of. Kastı oyun bir. İleriki bölümlerde sırf zaten yaşam alanı yapmak için bir, eee, şey olacak, zaman olacak diyeyim. Şimdi e, ne yapacağım şimdi? Bu yukarı mı çıkacağım? E, ne olacak şimdi? Niye, ne oluyor? Niye girmiyor? Dur bakayım. Böyle çıkabiliyor muyum? Merdiveni kullan.
Warning, emergency power only.
Yaşam alanı uyarı, yalnızca acil oksijen. Ha.
Oxygen production offline.
E bu oksijeni nasıl yapacağız peki biz buna? Dış modüller. Ne diyor? Güneş paneli. Yaşam alanı oksijeni. Ha, bunlarla yapıyoruz. Bu nasıl? Güneş paneli nasıl yapılıyor? Kuars iki, titanyum iki, bakır cevheri. Başka ısı üretici falan filan var. Her neyse, belli ki bu bölüm olmayacak. Telsiz gelmiş ama telsizi şimdi okumayacağım açıkçası. Şimdi şuraya geri gidelim. Şimdilik yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu video bu kadar olsun. Sağ üstteki butondan öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.